TEM otoyolunda arıza yapan kamyoneti araca yüklediği sırada tırın çarptığı çekici sürücüsü hayatını kaybetti. TEM Otoyolu Çakmaklar Köyü mevkiinde meydana gelen kazada TEM Otoyolu Ankara istikametinde arıza yapan kamyoneti almaya giden Muharrem Durhan emniyet şeridine çektiği çekiciyi kamyoneti yükledi. Bu sırada İstanbul yönünden Ankara istikametine giden Hasan Uzuner idaresindeki tır yüklediği kamyonetin yanında çalışma yapan çekicinin sürücüsü Muharrem Durhan'a çarptı. Kazada Muharrem Durhan olay yerinde yaşamını yitirirken tırın parçaları ise otoyolda metrelerce uzağa savruldu. Evli ve bir çocuk babası Durhan'ın olay yerine gelen yakınları gözyaşlarına boğuldu. Tır sürücüsü Hasan Uzuner ifadesi alınmak üzere polis merkezine götürülürken kazayla ilgili soruşturma başlatıldı. Arıza yapan kamyonetin sürücüsü ise olay anını anlattı.
Çekiciyi aradım. Bir saat sonra çekici geldi. Aracı normal rutin bir şekilde aşağıdan ikimiz beraber yükledik. Sonra kendisi son kontrolleri yapmamız için bizi araca binin dedi. Araca bindik. Boşa aldık. Yukarıya çıktık biz. Araçta bekliyorduk. El frenimizi çekmemizi söyledi. El freni çektik. Bekliyorduk. O da son turlarını yapıyordu. En son o tarafa doğru geçti. Yani araca binip gelip çıkacağız artık yola. Ondan sonra bir kütleme sesi geldi zaten. Sallandık biz. Bir baktım ileride.
Siz bu aracın şoförü.
Evet. Aracın
Aracın değil mi?